Arkadaşlar şu tavşanlara bakın. Oy oy. Gel. Gel kızım. Sevemiyorum. Ah ah ah. Gel. Yavru musun sen? <laughs> Ay ay ay. Saklandın mı? Gel. Gel hadi gel. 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 Baksanıza şuna. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bir de size şuradaki güvercinleri göstereyim. <laughs> Oy. Lan siz nesiniz? Siz nesiniz? Siz nesiniz? Baksanıza arkadaşlar, siz nesiniz? Siz nesiniz? Küçük civcivler misiniz siz? Alttakilere bakın hep. Wait. Küçükler siz. Sizler. Buradakilere bakın. Yakışıklı. Yakışıklı tombiş tombişler bir de. Şuna bakın ya. Ne tipsizsin ya sen? Sen ne tipsizsin o? Çok tipsizsin. Yok yok, çok güzelsin. Arkadaşlar şunlar bunlar. Ama aslında kafes onların yeri değil. Dışarısı doğa onların yerleri de. İşte burada tutuluyorlar. Of. Küçükler küçükler de küçükler. Siz bunlar sevdiriyor musunuz siz? Sen sevdiriyor musun? Benim elimi solucan zannetme de. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.